Beklenen oldu arkadaşlar. Jose Mourinho'nun görevine son verildi. Fenerbahçe kulübü Jose Mourinho'nun görevine son verdi arkadaşlar. Yani bu işin buraya geleceği belliydi. Bu agresif adamı hele ki bu yaşında Fenerbahçe'nin başına getirirsen seni de söğüşleyerek gider arkadaşlar. Çok ciddi bir tazminat oranı, tazminat bedeli ödeyecek Mourinho. Hemen bakalım arkadaşlar şu habere. Pardon, özür diliyorum. Evet, dediğim gibi Mourinho resmi açıklamayla yollarını ayırdı Fenerbahçe ile. Daha doğrusu Fenerbahçe Mourinho ile yollarını ayırdı. Alacağı tazminat oranı da, pardon, tazminat da 15 milyon avro arkadaşlar. 62 yaşındaki adama Fenerbahçe kulübü yani toplamda 60 maça çıkardığı bir teknik adamı ikinci senesinde sanırsam gönderiyor ve 15 milyon avro tazminat ödüyor. Yani yazık abi, Fenerbahçe taraftarlarına yazık, Türk milletine yazık. Bunca taraftar gidiyor kulüpten kıyafet alıyor, eşyasını alıyor. Ne bileyim, yani takıma destek veriyor ama verdiği destek böyle söğüşçülere gidiyor arkadaşlar. 15 milyon avro anasını satayım. Böyle para şak diye verilir mi ya? Ulan Allah belanızı versin. Yapacağınız işi şey yapayım. Abi gösteriş uğruna neler oluyor? Yani görüyorsunuz bakın. Yani bir kulübün taraftarları bu kadar mı mutsuz edilir arkadaşlar? Yani 17 senedir siz bir kulübün taraftarlarını yani hem Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyorsunuz aşağı yukarı 17 sene miydi? Kaç seneydi arkadaş ben bilmiyordum da yani. Hem şampiyon olamıyorsunuz hem düzgün teknik adam getirip başarı elde edemiyorsunuz. Yani başkanınız ayrı gösterişçi. Yani gösterişçi kelimesi bence bir hakaret değil tabii ki ama hani birinin gösterişçi olması ve kulübe de yani tamam iyi teknik adamlar getirirsin ama bir kulüpte esas olan şey takım ruhudur arkadaşlar. Yani bakın Okan Buruk'a mesela, Okan Buruk, Galatasaray yönetimi, başkanı, oyuncuların hepsi bir takım ruhu içerisinde yıllardır başarı elde ediyorlar. Ama Fenerbahçe'ye baktığımız zaman ne başkanın bir takım ruhu, takım aidiyeti var. Yani ben böyle düşünüyorum. Ne getirdiği işte bu tarz teknik direktörlerin takım aidiyeti var. Ne futbolcuların bir takım ruhu oluşturduğu bence söz konusu değil. Elbette başarılar elde ediyorlar. Tabii ki mesela Şampiyonlar Ligi'ne gitseydi Mourinho kalacaktı belki de ama hani baktığım zaman böyle hani maçları öyle takım aidiyetiyle kazandığını ben göremiyorum. Bu da üzücü tabii değerli arkadaşım. Yani bir teknik adama yani iyi bir bu tarz böyle bir bonservis yani tazminat bedeli ödemek utandırıcı. Sen bu parayı çok iyi bir transfer de yapabilirdin ama dediğim gibi kulübün kasasından, taraftarların cebinden giden paralar bunlar. Bu taraftarlar geliyor, maçlara geliyor, bilet ödüyorlar arkadaşlar. Yani yazık değil mi bu taraftarlara, cebinden bu kadar parayı alıyorsunuz. E, Utanç vesilesi tabii yani ben utanıyorum. Yazık yani bunca paraya değecek şeyler değil arkadaşlar. Yani dediğim gibi doğru da değil. Yani dediğim gibi bir takım bir teknik direktöre bu kadar tazminat ödememeli. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani üzücü gelişmeler bunlar tabii ki. İnanıyorum ki yani Fenerbahçe'nin sırtı elbet bir gün doğru olacak ama kim öle kim kala yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.